Kayıt. Buyurun başkanım.
Evet. Değerli basın mensupları, muhterem hemşerilerim, biliyorsunuz dün Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu Bey'in katılımıyla Türkiye genelindeki adaylarımızı basına tanıttık. Ankara'daydık biz de Erzincan olarak ve orada da sizler de izlediniz. Erzincan adaylarımızı Sayın Başbakanımız bizlerle beraber basına tanıttı. Biz de şimdi bu adaylarımızı yerelde tanıtma programı yapıyoruz. Bu vesileyle basın toplantısı yaptık. Sizlerden, özellikle basın mensuplarımızdan ve Erzincanlı hemşerilerimizden istirhamımız şu. Hepsini cumartesi günü saat 13'te havaalanında adaylarımızı karşılama programı yapıyoruz. Adaylarımız hava yoluyla Ankara'dan Erzincan Havaalanı'na gelecekler ve iki adayımız Doktor Talha Erol Yılmaz Bey, Durmaz Bey ve Avukat Serkan Bayram Bey. İki adayımızı orada Erzincan büyük bir coşkuyla karşılayacağız. Teşkilatlarımızı organize ediyoruz. Bütün ilimiz, ilçelerimiz, beldelerimiz, kadın kollarımız bu programı yaptık. Ve cumartesi günü Erzincan'daki hemşerilerimizin katılımlarıyla havaalanında adaylarımızı karşılayacağız ve onlara birer konuşma vereceğiz havaalanında. Haliyle basın mensuplarımızı da oraya davet ediyoruz. Ve o konuşmanın akabinden seçim startını vermiş olacağız. Ve Erzincan'da AK Parti olarak seçimi başlatmış olacağız. Bu vesileyle ben de bütün partilerin adayları da belli oldu. Artık 14'ü bu işin son süreciydi. Ayın 14'ü itibariyle listelerde kesinleşti. Bütün partilerimize seçime katılan başarılar diliyoruz. Bütün aday kardeşlerimizin hakkında en hayırlı neticeler inşallah Cenab-ı Hak tecelli ettirsin. Bizim adaylarımız için de partimiz için de hayırlı uğurlu olsun ve Erzincan'ın da hayırlı olsun. İnşallah hedefimiz Erzincan'da en iyi oyu almak, 2'de 2 yapmak, Türkiye'de de 400 milletvekili çıkarmak. AK Parti'nin hedefi budur. Biz de bu hedef doğrultusunda bu seçim sürecinde gayret edeceğiz, çalışacağız. Bunun neticesinde takdir Cenab-ı Hakk'ın ve halkındır, Erzincanlı hemşerilerimizindir. Buna da sonunda hepimiz saygı duyacağız.
Başkanım, Erzincan kamuoyunda en çok yankı alan konulardan biri de 12 tane aday adaylarından hiçbirinin gösterilmesi, dışarıdan İstanbul'dan ithal bir aday gelmesi kamuoyunda ciddi bir tartışma konusu oldu. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii ki bu bizim de ummadığımız bir netice. Yani Erzincan İl Teşkilatı olarak da ben şahsen il başkanı olarak da böyle bir şey beklemiyordum. Adaylarımız da tabii ki buradan aday adayı olan arkadaşlarımız da bu konuda muzdarip oldular. İster istemez ya niye bizden birisi olmadı diye yani ufak da olsa bir sitem şeyi oldu. Ama sonuç itibariyle bu adaylarımızı gösterip göstermemek genel merkezin takdirinde olduğu için Kendisi biz yeni tanıyoruz. Avukatlık yapan, İstanbul İl Teşkilatlarında bayağı görev yapan, hatta temayül yoklamasında 5. çıkan, İstanbul'da ilk onda sıralama bekleyen avukat Bayram, <laughs> Serkan Bayram kardeşimiz. Herhalde listeleri orada yer bulamadılar ki, ondan da çok kıymetli olduğu için vazgeçmediler ki Erzincan'a tercih yaptılar. Bu genel merkezimizin, Sayın Başbakanımızın tercihi. Biz teşkilatlar olarak bu anlamda başka bir yorum yapamıyoruz. Ben inanıyorum ki olan da hayır vardır. Erzincan Bayram Bey'i tanıyınca, özellikle Serkan Bayram Bey'in böyle kişisel rahatlığı, meslekteki kabiliyeti, sıcak ilişkileri sevecek. Erzincan bu anlamda da açık bir şehir, dışı açık bir şehir. Çok çabuk kabulleneceğini düşünüyorum ben şahsen. Bunu seçim sürecinde hep beraber yaşayacağız.
Peki başkanım, bir soru daha yöneltebilir miyim? Bir önceki Ticaret Odası Başkanı, yani eski AK Parti yönetimindeki arkadaşımız bir söyleminde şunu belirtmiş. Dedi ki biz kimsenin siyasi enstrümanı olmayacağız. Dün paylaştığı bir fotoğrafla sosyal paylaşım sitelerinde çok ciddi tepkiler aldı. Yani biz kimsenin siyasi enstrümanı olmayacağız ama burada verdiği desteklerle çok tezata düşmüş oldular. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii ki şahsi konularla ilgili yorum yapmak bizim işimiz değil. O arkadaşların kendi tercihidir. Bence kendisine sorarsanız daha iyi olur.
Teşekkürler. Sağ olun.